Keskinleşeceğe benzer.
Mesleki bir bakış açısı lazım. Ne anlamak lazım bu röportajdan?
Vallahi ben tersini düşünüyorum. Ee, yani halkla ilişkilerde çok iyi bir çalışma.
Öyle mi?
Yani A K P yoksulluğu yönetiyor. A K P yeni değil, yani uzunca bir süredir yoksulluğu yönetiyor ve A K P diyor ki aslında hepimiz birbirimize benziyoruz. Ya bak kadına bak ya. Koca Merkez Bankası Başkanı annesinin evine gitmek durumunda kalıyor. Algı bu. Yani şimdi siz Türkiye'de sonuçta ekonomistlere röportaj vermiyor ki. Hiç öyle bir şey olduğu kanaatinde değilim ben. Erdoğan'ın haberi olmadan bu röportaj olmaz. Mehmet Şimşek'in haberi olmadan bu röportaj olmaz. Bu röportaj tam bir halkla ilişkiler çalışması. Ee, o anlamıyla Merkez Bankası Başkanı'nda da şirin gösteren, bizden biri gösteren bir çalışma diye yorumluyorum. Nitekim kamuoyunda tartışılan iki önemli nokta var. Bunlardan bir tanesi işte Sadık abi e, şeyi, yani metafora dönüşü neredeyse. Tabii. Sadık abi. Diğeri de annesinin evine taşınması. Bir üçüncü nokta ev meselesi olabilir. Yani ev meselesi de aslında Avrupalı başka bakıyor. Dünyada da konut meselesine başka bakıyor. Ben o mesajı mesela, o mesaj aslında doğru bir mesaj. Hmm. Yani onu da ayrıca değerlendirmek gerekiyor. Yani burada ben e, Merkez Bankası Başkanı'nın e, bilerek ve isteyerek bilgi dahilinde <coughs> sizden biri mesajı verdiği e, kanaatindeyim. E, o da bizden biri. Yoksa yani şimdi diğerini düşündüğümüzde işin bir kere bu boyutunu görmemiz lazım. Ve ben bunun e, işin doğrusu Türkiye'deki yarılmayı düşündüğümüzde, yani yüzde elli bir kırk dokuz yarılmasını düşündüğümüzde e, örneğin Cumhur İttifakı seçmenin önemli bir tarafından satın alındığını varsayıyorum. E, bu kadar konuşulması da aslında bu kurguyla ilgili bir iş. Yoksa şeye katılırım, sizlerin de söylediği gibi aslında bir ekonomik açılım yapmıyor.
Evet.
Yani önümüzdeki işte uzun orta ya da uzun vadeli ekonomi planımız şöyle değişti gibi bir belirleme yok.
Söylendiği gibi Merkez Bankası'nın piyasa katılımcılarına söylemiyor bir şey.
Evet.
Ya tabii yani şimdi mesela normal e, şeyde e, birçok e, ekonomist de değerlendiriyor. Evren Bey'in konuşmasının ilk bölümüne de katılam duyamadım ama yani birçok ekonomist de bir Merkez Bankası Başkanı böyle değerlendirmeler yapamaz eleştirisi de yapıyor.
Benzer şeyler söylüyor.
Ben yani öyle yani birçok ekonomist de öyle bir değerlendirme yapıyor. Şimdi ama bu boyutunu görmeden bence e, eksik görürüz şeyi. Böyle bir boyutu var. Burada tartışılması gereken şu, yani muhalefet de sonuçta bunu kendi açısından değerlendiriyor. Değerlendirdi mi? Değerlendirdi tabii e, doğal olarak. E, bunun e, şöyle bir yanı var. Belki üzerine gidecekse tabii, yani bir manipülasyon var bilerek ve isteyerek. Şimdi Merkez Bankası Başkanı'nın işte bugün ne kadar maaş aldı, Amerika'daki yıllık maaşının işte bir milyon do- bir milyon dolar, dolar civarında olduğunu biliyoruz. Aslında normal ilgilenen herkes de biliyor ama sonuçta iş yani yüz altmış bir bin liraya indirgendi ve şöyle bir algı yaratıyor. İktidar hep onu yapıyor. Ya aslında bu bizim ortak sorunumuz. Bir tek sorun çeken siz değilsiniz, sorun yaşayan siz değilsiniz.
Rağmen e, yani burada deşifre edilmesi gereken, muhalefet açısından deşifre edilmesi gereken işin manipülatif tarafını deşifre etmek gerekiyor. Yani o anlamıyla da e, aldığı maaşın ötesinde, yani bir Merkez Bankası Başkanı eğer bunu iyi söylüyorsa bu Türkiye'deki aslında ekonomik krizin ya da çalışanların daha da net ifadeyle, Merkez Bankası çalışanı da o anlamıyla, Merkez Bankası Başkanı da o anlamıyla bir çalışan.
Tabii.
Yani ücretli e, memur olmak e, durumunda değil ama ücretli, ücretlerin nasıl zor geçinebildiğini ya da geçinemediğini e, ortaya çıkaran bir başka gerçeklik. Yani resmin bence iki tarafı var. Yani bir tarafını söyledim, diğer tarafında da oraya çıkarılması gereken bu. Bazı şeyler tabii Türkiye'de e, ekonomiyle ilgili yapılan tartışmalarda biz uzunca bir süredir e, Mehmet Şimşek üzerinden de şunu tartıştık. Yani bir yenileme tartışması yapıldı, bir beklentiye girildi. İşte e, bunların uluslararası deneyleri ve uluslararası etkileri Türkiye ekonomisini pozitif etkiler değerlendirmesi yapıldı. O, oysa kişilerin tek başına ekonomiyi belirleme şansı yok. Yani etkileme, belirleyici olma şansı yok. Çünkü sonuçta sizin e, ekonomik sistem dediğiniz üretim ilişkileriyle ilgili, toplumsal e, ilişkilerle ilgili, siyasal sistemin kendisiyle doğrudan ilgili bir şey. Bu beklenti e, nasıl bir beklentiydi? Mehmet Şimşek ve Merkez Bankası e, Başkanı e, Hafize Gaye Erkan iş, şey göreve başladığında ya ekonomide düzelme olacak. Biz aslında daha önce de e, diğer Hazine ve Maliye Bakanlarından neyi duymuştuk? Türkiye'de iki bin yirmi birden itibaren her altı ayda bir aslında bir normalleşme süreci başlayacaktı. Enflasyon ikili hanelere gelecekti. E, Nebati'nin söylemlerini hatırlayalım. iki bin yirmi birde ne diyordu? iki bin yirmi iki Ocak'tan itibaren normalleşme olacak. Erdoğan ne diyordu? iki bin yirmi iki Haziran'dan itibaren enflasyon düşmeye başlayacak. Böyle bir beklenti yaratmışlar. Bu beklenti karşılık bulmadı. Şimdi bu iki aktörle bu beklentiyi biraz daha büyüttüler ve sürece yaydılar. Şimdi bunlar ne diyorlar? iki bin yirmi dördün ortasından itibaren enflasyon düşmeye başlayacak ama tek haneden bahsetmiyorlar. Asıl şey ne? Sonuçta bizim e, onların resmi açıklamalarından anladığımız iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altıdan itibaren düşecek şey var. Burada ne yapıyorlar? Yani bir yoksullukla, yoksullukla birlikte yaşamaya alışıyor. Diğeri de o beklentiyi sürekli e, uzatıyorlar. Bitmeyen bir beklentiye e, dönüşüyor. O nedenle e, hem Erdoğan hem de Nebati'nin iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki beklentilerini hatırlatmak istedim izleyiciye de.
E, bu beklenti çözüm olur mu? Olmaz. Niye olmaz? Bence e, Türkiye'de ekonomistlerin, Türkiye'de e, siyaset yapıcıların onu tartışıyor olması lazım. Sistemde değişen bir şey yok. Yani faiz sebep enflasyon sonuç tartışmasının geriye çekilmiş olması ya da nas haramdır tartışmasının geriye çekilmiş olması sistemde bir değişikliği beraberinde getirmedi.
Bir kontra soru İzmir Konak'tan yazıyor. Serkan Bey, AK Parti seçmeniyim. Sokağın enflasyonu TÜİK'ten farklı demiş oldu. Böylece resmi kurumumuzu taca çıkarmış da oldu. Ben bu yönüyle eleştirel bakıyorum. Necdet Bey'e hiç katılmıyorum demiş mesela.
Ee, ya eleştiri doğru, ben bu eleştiriye bir şey demem yani, eleştiri doğru.
Yok, hiçbir şey söylemedi dediğinize galiba yazmış.
Anladım.
Yani sonuçta TÜİK'i eleştirdi, sokağın enflasyonu başka söylüyor demiş oldu diyor.
Anladım ha yani bakın Türkiye'de şu, bir, bir kez de o zaman yani sevgili izleyiciye de şunu söyleyeyim.
Bir AK Parti seçmeni olarak da doğru bulmadığını ifade etmiş.
A K P yirmi bir yıldır, özellikle son birkaç yıldır bize şunu alıştırıyor. Aslında kendi söylemlerini olağan ve normal söylem olarak koyuyor. Mesela diyelim ki şu tartışılsaydı e, bugün işte sendikaların bile, işte Türk İş örneği tipik örneklerden bir tanesi ama bugün neredeyse sendikaların tüpü, tümü Ar-Ge çalışması yapıyor. Ve hepsi aylık ve yıllık e, şey, aylık e, yoksulluk ve açlık sınırlarını ilan ediyor.
Açıklıyorlar.
E, şimdi iş öyle bir noktaya evrilmiş durumda ki sen onu bile kıyaslayamayacak durumdasın. Yani bugün konutlarla ilgili konut şikayeti yapacaksan O E C D ülkeleri içinde Türkiye konut fiyatlarının en yükseldiği ülke pozisyonunda. Sen eğer kıyaslama yapacaksan asgari ücretle konut fiyatları, kiraları arasındaki oran giderek açılmış durumda. Yani oradaki makas açılmış durumda. Ben eleştiriye bir şey söylemem ama bu, bu gerçeklik, ben esas o anlamıyla şuna vurgu yapmak istiyorum. Yani bunların sistemi değiştirmek diye bir dertleri yok. Tam tersine alıştırmak diye bir dertleri var. Alıştırmak da senin benim gibi, ya biz de aslında sizden biriyiz e, alışkanlığı yapıyor. Yoksa sokağa çıktığında sonuçta hepimizin bildiği bir gerçeklik var. Bunun için C H P seçmeni olman gerekmiyor. İYİ Parti seçmeni, H D P seçmeni olman gerekmiyor. A K P seçmeni de markete girdiğinde, kasaba girdiğinde özellikle gıda fiyatlarındaki yani orantısız e, şeyi, e, yükselişi e, kendisi tanıklık ediyor.
Görüyor.
Ama değişiyor mu? Değişmiyor. Niye? Belki onu da söyleyip bırakayım sözü size. Türkiye uzunca bir süredir muhalefet e, tencere iktidar götürür tartıştı.
Evet.
Götürmüyor.
Mayıs'a giderken öyleydi.
Tabii yani şimdi bakın bu daha önce de çok tartışıldı. Tek başına götürmüyor. Niye? Çünkü sistem Türkiye'deki çoğunluğu bir biçimde buna alıştırıyor ve olağan gösteriyor.
Tencere iktidar metaforunu şimdi yerel seçimde de biraz konuşalım. Yerel seçime geçtiğimiz sıralarda hala aday adaylıklarına ilişkin sıcak